Selamünaleyküm. E, May'dan aldığımız e, iki yüz yirmi bar, şey pardon iki yüz yirmi volt e, ev elektrikli aldığımız makineyi denemesini yapıyoruz şu anda. E, Adapazarı'ndan Mustafa abime yardımcı olduğu için te- çok teşekkür ederim. Makine beklentimin çok üzerinde. Bir hamlede tozu, pası, kiri bir hamlede neredeyse fırçasız indiriyor. Tazik olabildiğince harika. Bak görüyorsunuz. Ee, çamurdan arabam son derece ee, çamur kalıntıları sıvadığı halde görüyorsunuz şurada çamurlu. Şöyle makine gezdirdiğimde neredeyse hiç fırça kullanmaya bile gerek olmadan ee, kendi işini kendi görmek adına e, yıkamacı arkadaşlara maalesef paramızla dahi olsa işimizi yaptıramadığımız için ben de böyle bir Mustafa abimden May marka yıkama makinesi aldım. Ee, sağ olsun e, makine gördüğüm gibi ne dediyse o geldi. Temiz bir ticaret, temiz bir alışveriş oldu. Bakın makine ne kadar şey, hiç fırçaya bile gerek yok. Bu şekilde bak. Bu şekilde neredeyse fırçaya bile gerek yok. Herkese almasını tavsiye ederim. Selamlar.